Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Biliyorsunuz tarımdan sonraki kısım hayvancılık e, konumuzdu. Bunu videosunu bugün çekeceğiz. Hem de dersini yapacağız. Ondan sonra da e, devam edeceğiz. Şimdi Türkiye'de hayvancılık diyelim ve şöyle başlayalım. Türkiye hayvan sayısı bakımından dünyanın önde gelen ülkelerinden bir tanesi. Ama hayvancılıktan elde edilen gelir ve verim düşük. Tekrar ediyorum, Türkiye hayvan sayısı bakımından dünyanın önde gelen ülkelerinden bir tanesi ama hayvancılıktan elde edilen gelir ve verim düşük. Bunda etkili olan faktörleri şimdi sıralayacağız. Bir, yerli ırkların verimi düşük. Şimdi yerli ırkların verimi düşük derken bizde yoz inek, gıcık inek diye tabir edilen inekler var. Yoz inek ya da gıcık inek diye tabir edilen inekler var. Bu hayvanları akşama kadar sağın on kilo süt elde edemezsiniz. Kesince de yüz yüz on kilo eti çıkar. Ama Holstein gibi, Simmental gibi hem et verimi fazla hem de süt verimi fazla olan ürünler, e, hayvanlar daha doğrusu daha mantıklıdır bu çerçevede. Mera hayvancılığı modern olmayan yöntemde hayvancılıkta, modern yöntem besi ya da ahır hayvancılığıydı. Hemen hatırlayalım, tarımda modern yöntem neydi? İntensif. Modern olmayan yöntem neydi? Ekstansif. Dolayısıyla burada mera hayvancılığının yaygın olması, elde edilen verimin düşük olmasına etkili olan faktörlerden bir tanesi ve bizde küçükbaş hayvancılık yaygın gençler. Bunu da söyleyelim. Küçükbaş hayvancılık, gerçi e, Türkiye'de en fazla görülen iklim karası iklim biliyorsunuz. Küçükbaşta da koyun en fazla beslediğimiz hayvan türü ve koyun neye uyum sağlamış bir hayvan? Bozkır'a. Dolayısıyla step iklimi ve bitki örtüsü bozkır olunca küçükbaş hayvancılığın yaygın olması da gayet doğal. Peki ne yapalım da hayvancılığı geliştirelim? Eğer mera hayvancılığı kötüyse, yani verim düşükse daha doğrusu, bunun yerine ne yapmamız lazım? Modern olan yöntem uygulamamız lazım. Bu da besi ya da ahır hayvancılığıdır. İkincisi hayvan soy, yerli ırkların verimi düşükse o zaman ne yapacağız? Hayvan soylarını ıslah edeceğiz. Biraz önce söylemiştim, birkaç türden bahsetmiştik. Biz Türk insanı olarak her şeyin tazesini seviyoruz. Onun için işte şurada bir kuzu olsa da çevirsek deriz mesela. Ama hayvan biraz daha yaşasa biraz daha fazla verim elde edeceğizdir aslında. Hayvan e, erken kesimlerinde önlenmesi gerekiyor. Devam ediyorum. Hayvan hastalıklarıyla mücadele önemli. Yem sanayisinin geliştirilmesi önemli ama yem fiyatlarında biraz ucuzlaması gerekiyor sanki. O da yine söylenilebilir. Meraların ıslahı, hocam hem mera hayvancılığı kötü diyorsunuz hem de meraların ıslahından bahsediyorsunuz. Şimdi ıslah iyileştirmeydi biliyorsun. Isparta'da Süleyman Demirel Üniversitesi Ziraat Fakültesi yapıyor bunu mesela. Hayvanlara hem et hem de süt anlamında iyi gelecek, verimini artıracak mera alanlarının oluşturulmasından bahsediyoruz burada. Yoksa onu biraz önce bizim söylediğimiz gibi hani saldım çayıra Mevlam kayırı olayı değil. Hayvansal kredi, kredilerle üreticilerin teşviki kesinlikle gerekiyor. Biz ne yapıyoruz? Ee, yani devlet ne yapıyor daha doğrusu? İşte sen yer gösteriyorsun. Ne kadar hayvan orada besleyeceğini söylüyorsun. Sana belli miktarda krediler veriyor. Ve bu kredileri makul zamanlarda ödüyorsun. Kolaylık sağlıyor. Unutmayın bunu. Üreticilerin eğitimi e, biraz zor bir durum olsa da yine gerekli faktörlerden bir tanesi. Şimdi hayvan türleriyle devam ediyorum. Hayvan türlerini büyükbaş hayvancılıkta başladık. Hayvan başına elde edilen verim küçükbaş hayvancılığa göre daha fazla. Biraz önce örneklendirdiğim şey, bir tane inek kesiyorsun iki yüz elli kilo geliyor. on tane koyun kesiyorsun iki yüz elli kilo geliyor. O zaman hayvan başına elde ettiğin hem et hem de süt verimi küçükbaş hayvancılığa göre daha fazla. İki türde düşüneceğiz. Birisi mera, birisi de besi ya da ahır hayvancılığı. Mera'nın modern olmayan yöntem olduğunu söylemiştim. Şimdi mera hayvancılığı nerede? Kuzeydoğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de. Kuzeydoğu Anadolu yani Erzurum, Kars ve Doğu Karadeniz. Şimdi neden Erzurum, Kars ve Doğu Karadeniz sorusunu soruyor olabilirsin. Erzurum, Kars ve Doğu Karadeniz'de olma nedeni yaz yağışlarıyla yeşeren çayır ve meralardır. Bakın burada sana sadece yaz yağışları diyebilir ki Ö S Y M böyle bir soru sordu. Hangisi Erzurum, Kars'ta büyükbaş hayvancılığın gelişmesinin temel nedenidir diye. Yükselti de vardı şıklarda. Birçok öğrenci yükselti işaretlemiş. İşte hocam tarım yok, sanayi yok. İnsanlar ne yapacaklar? Bir ekonomik faaliyete yönelmişler. Bu da büyükbaş hayvancılık olmuştur diye söylemişlerdi. Ama asıl neden yaz yağışlarıydı. Sana sadece yaz yağışları diyebilir, çayır ve mera diyebilir, yaz yağışlarıyla yeşeren çayır ve mera diyebilir. Gelelim modern yönteme, büyükbaş temine, besi ve ahır hayvancılığına. Nerelerde geliştiği sorusuna bakalım. Besi hayvancılığı büyük şehirlerin çevresinde. Neyden dolayı gelişmiş? Tüketimden dolayı. Hemen parantez açıp söyledim. Pazara yakınlığı da düşünebiliriz burada. Tüketim ya da pazara yakınlık. En fazla besi hayvancılığında birinci sırada olan il Konya, sonra İzmir ve Balıkesir'i de düşünebiliriz. Bir İç Anadolu'dan, bir Ege'den, bir de Marmara'dan. Zaten bölgeleri de Marmara, İç Anadolu, Ege diye sıralayabiliriz. Besi hayvancılığından elde edilen verim mera hayvancılığına göre daha fazladır. Çünkü besi hayvancılığı modern yöntemdir, unutmayın. Başka bir not, yine çok önemli, yine sorularda bizi rahatsız ediyor. Besi hayvancılığı iklim koşullarından etkilenmez. Çünkü bunları kapalı alanlarda yaparız. Ve son not, kesilen ve sağılan hayvan türleri içinde en fazla verim sığır türündedir. Gençler unutmayın bunu. Kesilen ve sağılan hayvan türünde en çok verim hangisindeymiş? Sığır türündeymiş. Not, bir de mandamız var biliyorsunuz. Manda gür, otlak ve bataklıklara uyum sağlamış bir hayvandır. Mandanın en fazla olduğu il Konya. Şey, pardon, Samsun.
Besi Konya, Mera, Kuzeydoğu Anadolu ve Doğu Karadeniz. Mandayı tekrar söylüyorum. Samsun. Mandanın birinci sırada olduğu il Samsun'dur. Büyükbaşı bitirdik. Küçükbaşla devam edelim. Türkiye'de en çok beslenen hayvan küçükbaştır. Biraz önce söyledik bu karasal iklimden dolayı. Genellikle mera mı besi mi? Evet, Türkiye'de küçükbaş hayvancılık genelde mera hayvancılığı şeklinde yapılır. Unutmayalım bunu. Koyunla başlayalım türlerine. Türkiye'de en fazla beslenen hayvan koyun. Tekrar ediyorum. Türkiye'de en fazla beslenen hayvan koyun. Neye uyum sağlamış bitki örtüsü olarak? Bozkıra. Çok uysal, çok uyumlu, çok duygusal, aşık olma potansiyeli çok yüksek bir hayvandır. Önden bir tane koyun atlasın, arkasındaki bütün koyunlar atlar ve ölürler. Yani sürü psikolojisi diye tabir edilen olay budur. Neye uyum sağlamış? Bozkıra. Düz alanları sever, tekrar etmiş olalım. En fazla nerede? Doğu Anadolu bölgesinde. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'yu sıralayabiliriz. Koyunun birinci sırada olduğu il Van. Konya ve Şanlıurfa'da arkasından geliyor ama birinci sırada olduğu il neresiymiş? Konya, unutmayın. Büyükbaş besi Konya il. Mera hayvancılığı Kuzeydoğu Anadolu ve Doğu Karadeniz. Manda, Samsun, koyun dersem de Van. Devam ediyoruz. Koyunla ilgili Doğu Karadeniz'de gençler, Doğu Karadeniz'de iklim ve bitki örtüsü, yani bitki örtüsü ve yer şekillerinden dolayı çok fazla gelişmediğini söyleyebiliriz koyunun. Koyun nerede çok yaygın değil? Doğu Karadeniz'de. Nedeni ne? İklim koşulları ve yer şekilleri. Biraz önce söylemiştim. Koyun düz alanları sever. Öyle çok engebeli yerleri sevmez. Türkiye'de yetişen başlıca koyun ırklarına bir bakalım. Hani diyoruz ya türleri var diye. Merinos, Dağlıç, Sakız gibi bu türlerin nerelerde olduğuna bakalım. Merinos, İç Anadolu ve Marmara'da yaygın. Karaman, Doğu Anadolu ve İç Anadolu'da yaygın. Dağlıç, Ege'de yaygın olan bir tür. Kıvırcık, Trakya ve Güney Marmara'da, Sakız da Ege bölgesinde yaygın olan bir tür. Tekrar ediyorum. Merinos, İç Anadolu, Marmara, Karaman, Doğu Anadolu, İç Anadolu, Dağlıç, Ege, Kıvırcık, Trakya, Güney Marmara, Sakız türü de yine Ege bölgesinde yaygın olan bir türdür. Gelelim keçiye koyundan sonra. Keçi iki türde değerlendirebileceğimiz bir tür. Bir tiftik keçisi, bir de kıl keçisi. Şimdi tiftik keçisi eti ve yünü için beslenen bir hayvandır.
Yüne de mohair adı veriliyor gençler. Bunu da ekstra söylemiş olalım. En fazla nerede? Ankara çevresinde. Bundan dolayı Ankara keçisi olarak da bilinir. Tiftik keçisi unutmayın. Tiftik keçisi derse ne diyoruz? Ankara. Hemen kıl keçisiyle devam ediyorum. Zor tabiat şartlarına uyum sağlamış bir hayvan. Neye göre karşılaştırma yapıyorum? Küçük başta başka bir türe göre karşılaştırma yapıyorum. O da nedir? Koyundur. Koyuna göre zor tabiat şartlarına daha çok uyum sağlayan bir hayvan. Kıl keçisi. En yaygın olduğu bölge Akdeniz, il Mersin. Unutma. Kıl keçisi derse il Mersin. Şimdi önceden uygulanan bir uygulama vardı. Bunu ben oraya not olarak yazdım. Özellikle Akdeniz'de ormanlara zarar verdiğinden dolayı yayılışı sınırlandırılmıştı. Ama artık yavaş yavaş bundan vazgeçiyoruz. Çünkü koca Rabbim yarattığı hiçbir canlıyı öylesine yaratmaz. Keçi ormanları doğal yolla çapalar, ayağıyla sürekli karıştırır. Ve ormana doğal gübre bırakır ve orman yangınlarını önler. Otları temizleyerek yollar açar ormana. Bunları da söyleyelim. Bir de soyu artık azalmaya başlayınca bu uygulamadan vazgeçilmeye başlandı. Not, önemli bir not, dikkat edin. Küçükbaş hayvancılığın yaygın olduğu yerlerde genelde ne tarımı var? Tahıl tarımı. İki, halı ve kilim dokumacılığı gelişmiş. Genellikle tahıl tarımı ve halı kilim dokumacılığı gelişmiştir. Güzel soru. Zaman zaman denemelerde, yaprak testlerde, soru bankalarında bizi rahatsız edebiliyor. Kümes hayvancılığıyla devam ediyoruz. Buraya kadar var mı sormak istediğiniz bir şey varsa hemen sorun. Sonra devam edeceğim gençler. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Sormak istediğiniz bir şey var mı gençler? Yok sanırım. Kümes hayvancılığı tıpkı büyükbaş besi hayvancılığında olduğu gibi büyük şehirlerin çevresinde neyden dolayı gelişmiş? Tüketimden ya da parantez içinde demin de söylemiştik, pazara yakınlıktan dolayı gelişmiş. Marmara, Ege, İç Anadolu bölgelerini söyleyebiliriz. Kümes hayvancılığında hatta Akdeniz'de ekleyebiliriz bu sıralamaya. İl Manisa. Unutma. Kümes hayvancılığı il Manisa. Tıpkı besi hayvancılığında olduğu gibi kümes hayvancılığında da iklim koşullarından etkilenmez deriz. Çünkü bu da yine kapalı alanlarda yapılır. Büyük şehirlerin çevresinde neden dolayı gelişmiş? Tüketim ya da pazara yakınlıktan dolayı gelişmiş. Marmara, Ege, İç Anadolu ve Akdeniz'i söyleyebiliriz. Sıralamada birinci sırada olan bölgeler ya da en fazla olduğu bölgeler için. İl birinci sırada olduğu Manisa, kümes hayvancılığı iklim koşullarından etkilenmiyor. Devam ediyoruz arıcılıkla. Ülkemiz iklim ve bitki örtüsü bakımından arıcılık için elverişli.
Doğu Karadeniz, Menteşe yöresi ve Hakkari çevresinde yaygın. Söylediğim yerlerin ortak özelliği nedir gençler? Yağış çok olan yerler. Yağış çok olunca bitki örtüsü de çeşitli ve gür oluyor. Dolayısıyla arıcılık için elverişli bir ortam sağlanmış oluyor. Birinci sırada olduğu il neresi? Ordu. Ordu arıcılıkta, bal üretiminde birinci sırada. Notumuza bakalım hemen. Güneydoğu Anadolu bölgesi gençler, doğal bitki örtüsü cılız ve çeşitlilik az olduğu için arıcılığın en az yapıldığı bölgedir. Arıcılık en az nerededir dersem ne diyeceksin? Güneydoğu Anadolu'da. Neden? İklim ve bitki örtüsü çeşitliliği az. Tamam. İklim ve bitki örtüsü çeşitliliği az olduğu için arıcılığın en az olduğu bölge neresi? Güneydoğu Anadolu bölgesi. Gelelim ipek böcekçiliğine. Bu ağacın olduğu her yerde ipek böceğini yetiştirebiliriz, yapılabilir. Yaş koza üretiminde ilk sırada olan il Diyarbakır. Birinci sırada olan il neresiymiş? Diyarbakır'mış. Son yıllarda ipek böceği üretiminde bir azalma meydana gelmiştir. Neden diye bir soru gelirse hemen ne diyeceksin? Bir, suni ipek üretimi yaygınlaşmış. Yapay ipekten bahsediyoruz. İki, bir ülke bunu tekelinde bulunduruyor. Çin, her şeyini Çin belirliyor. Üç, köyden kente göçün artması. Biliyorsunuz kırsal kesim hayvancılık faaliyetleri daha yaygın. Beş, yeni neslin ipek böceğine ilgi göstermemesi. Ne diyor işte baba çocuğuna? Diyor ki oğlum diyor bak ipek böceğine devam etsen bunu yetiştirmeye devam et diyor. O da diyor ki yok baba diyor ben okuyacağım diyor. Ee, okuyor. Sonra geri dönsem mi acaba diye de düşünüyor. Değil mi? Nota dikkat et. Arıcılık ve ipek böcekçiliği için tehdit nedir? Tehdit zirai ilaçlardır. Çünkü ikisi de çok narin hayvanlardır. Bunlar zirai ilaçlardan en çok etkilenen hayvanların başında gelir. Bunu da kaçırmayalım. Gelelim balıkçılığa. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili, sayısız göl ve akarsuya sahip ama balıkçılık ülkemizde yeterince gelişmemiş. Neden? Tekrar ediyorum. Üç tarafı denizlerle çevrili, sayısız göl ve akarsuya sahip ama ülkemizde balıkçılık yeterince gelişmemiş. Neden? Bir, bizde kıyı balıkçılığı var gençler. Atıyorsun oltayı, hop bir tane hamsi yakaladım, oh ne mutlu bana diyorsun, koşuyorsun. Japonya'da, Norveç'te insanlar soğuk hava tesisleriyle donanımlı gemilerle açık denizlere açılıyorlar. Adamlar aylarca gelmiyorlar. İhraç ettiği balığı adam denizde işliyor. Biz de takayla ya da tekneyle açılıyorsun, kıyılarda balıkçılık faaliyeti yapıyorsun. İki, denizlerdeki aşırı kirlilik demiyorum, dikkat edin. Sulardaki aşırı kirlilik. Bizim bütün sularımız maalesef kirli. Üç, yanlış avlanma teknikleri.
Adam mevsiminden önce ya da mevsiminden sonra avlanma yapıyor. Kaçak avlanma. Yanlış avlanma tekniklerine girer. Yine dinamit patlatanlar var gençler. Ee, bunlar yanlış avlanma teknikleri arasında düşünebilir. Soğuk hava tesisleri yetersiz. Bir de bizde balık kültürü yok. En son ne zaman balık yediniz diyeceğim. Birçoğunuz hatırlamayacaktır. Hocam dedi birisi, akşam yedim, ne var ki bunda dedi. E ne yedin dedim. Hamsi yedim dedi. Kaç kişi yediniz? Dört kişi. Hamsi ne kadardı? Bir kilo. Şimdi hamsiyi temizlemeden tartarlar. Temizlendikten sonra hamsi sekiz yüz gram falan gelir gençler. sekiz yüz sekiz yüz elli gram. Elin dedim normal hızla gidip geldiyse, elin normal hızla gidip geldiyse iki yüz gram hamsi yemişsin. Bundan üç yüz defa yemelisin ki altmış kilogram balık yem-, yiyebilesin. Çünkü gelişmiş ülkelerde kişi başına düşen balık miktarı altmış yetmiş kilogram iken ülkemizde kişi başına düşen balık miktarı altı yedi kilogram civarında yıllık. Yıllık diyorum bu. Şimdi e, her işte üç yüz defa yersen altmış kilo balık yemiş olursun deyince öğrenci dedi ki hocam dedi yılda zaten üç yüz altmış beş gün var. Ne oldu yavrum dedi. Hani akşam yediydi. Evet, biz balığı tüketmiyoruz gençler. E, gelişmiş ülkelerde çok ciddi anlamda balık tüketimi fazla. Bizde balık kültürü biraz az. Bunda çeşitli nedenler de var. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi deniz balıkçılığına devam ediyoruz. Deniz balıkçılığı deyince aklımıza gelen bölge Karadeniz. Karadeniz'den sonra Marmara, Ege ve Akdeniz'i düşünebiliriz ama birinci sırada olan bölge neresi? Karadeniz. Şimdi dikkat, neden en fazla Karadeniz'de sorusunun cevabını bulacağız. Bir, tuzluluk ve buharlaşma az. Tekrar ediyorum, en az Karadeniz'de olmasına etkili olan temel faktörlerden birincisi tuzluluk ve buharlaşmanın az olması. İki, yağış miktarı fazla gençler. Yağış miktarı fazla Karadeniz bölgesinde. Üç, beslenme kaynakları fazla. Daha çok akarsu, daha çok yağış Karadeniz için söylenebilir. Oksijen miktarı fazla. Plankton sayısı fazla. Plankton da biliyorsunuz e, balıkların beslendiği bir canlıydı. Ve halkın temel geçim kaynağı. Şimdi sanayinin çok gelişmediği, tarımın çok gelişmediği, yer şekilleri engebeli olduğu için bir bölgeden bahsediyoruz. E şimdi böyle bir durumdayken insanlar neye yönelmişler? Hayvancılığa yönelmişler. O hayvancılıkta ne olmuş Karadeniz açısından? Balıkçılık olmuş. Dikkat, Karadeniz bölgesiyle ilgili not K P S S'de soru olarak geldi. Karadeniz'de iki yüz metrenin altında canlı yok. Bunun nedeni kükürtlü hidrojen gazı. Kükürtlü hidrojen gazı nedeniyle Karadeniz'de iki yüz metrenin altında balık yaşamıyor.
İkinci notumuz, boğazlar özellikle akıntılar döneminde çok sayıda balığın geçiş güzergahı üzerinde yer alır. Bundan dolayı bu dönemlerde özellikle boğazlarda yaşayan balıkçılar çok sayıda balığı avlarlar. Bunu da unutmayalım. Kültür balıkçılığına geliyoruz. Şimdi ee, havuzlarda yapıyorsun bunu. Göller ya da akarsular ya da işte ne bileyim e, denizlerde setlerle ayrılmış alanlarda, havuzlarda yapılan balıkçılık faaliyetidir. Kültür balıkçılığında birinci sırada olan bölge Ege bölgesidir. Neden? Girinti, çıkıntı, girinti, çıkıntı, koy, körfez sayısı fazla. Evet gençler, nedeni neymiş? Ege bölgesinde olmasının koy körfez sayısı fazla. Koy körfezlerde setlerle ayrılmış alanlarda kültür balıkçılığı yapılıyor. Buradan mesela Ispartalıların e, mola yeridir. Antalya'ya giderken Gölbaşı var. Orada mesela var bir tesis. İşte o tesis, niye onu örnek verdim? Şimdi bir, bir saatlik, bir saat on beş dakikalık Antalya yolculuğunda işte bir yarım saat sonra, kırk dakika sonra o çok yoruldum bir mola vereyim deyip e, orada durup mola veren e, Ispartalıları görebilirsiniz orada. İşte orada yine havuzlarda yapılan balıkçılık faaliyeti de kültür balıkçılığı olduğu için söylüyorum. Özellikle nerede yaygın? Muğla çevresinde. Hatta bir de burada köyaltı yerleşmemiz vardı. Neydi gençler? Dalyan. Dalyan bir köyaltı yerleşmesiydi. Dalyan'da temel ekonomik faaliyet neydi? Balıkçılık. Hatırladınız mı? Evet. Tatlı su balıkçılığıyla devam ediyoruz. Suları tatlı olan göller, akarsular ve barajlarda yapılan balıkçılık faaliyeti tatlı su balıkçılığı olarak karşımıza geliyor. Ülkemizde birkaç örnek verdim gençler. Eğirdir, Beyşehir, Ulubat, İznik, Sapanca, Çıldır gölleri. Van Gölü'nün akarsu ağızlarında, hani o akarsuyun Van Gölü'ne döküldüğü yerde, yine Keban Karakaya gibi barajlarda yaygın olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar tatlı su gölleri, birkaç örnek verdik sadece. Türkiye'de balıkçılık en fazla deniz balıkçılığı Karadeniz'deydi, hatırla. Peki balık çeşidi en fazla nerededir derse onun içinde Akdeniz diyeceğiz. Hemen kısa tekrarımızı yapıyorum. Ee, Zoom'a başka bir hocamız daha girecek biraz sonra onun için. Gençler, bir, mera hayvancılığıydı büyük başta. Mera hayvancılığı yaz yağışlarıyla yeşeren çayır ve meralardan dolayı Kuzeydoğu Anadolu ve Erzurum Kars, yani Kuzeydoğu Anadolu, Erzurum Kars ve Doğu Karadeniz'de yaygın. Besi hayvancılığında birinci sırada olan ile Konya dedik. Mandanın birinci sırada olduğu ile Samsun dedik. Koyun birinci sırada olduğu il Van.
Tiftik keçisi Ankara, kıl keçisi Mersin. Kümes hayvancılığı Manisa, unutma. Arıcılık Ordu. İpek böcekçiliği Diyarbakır, deniz balıkçılığı Karadeniz, kültür balıkçılığı Ege. İklim koşullarından etkilenmeyen hayvancılık türleri besi hayvancılığı ve kümes hayvancılığı. Kesinlikle iklim koşullarından etkilenmez. Besi hayvancılığından elde edilen verim mera hayvancılığına göre daha fazladır. Küçükbaş hayvancılığın yaygın olduğu yerlerde genellikle tahıl tarımı yapılır. Halı ve kilim dokumacılığı gelişmiştir. Sormak istediğiniz bir şey var mı gençler? Hayvancılığı bitirdik. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey var mı? Balık çeşidi en fazla nerede unutma? Akdeniz'de. Kendinize iyi bakın o zaman. Allah'a emanet olun. Dikkat edin. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum herkese. Kendinize iyi bakın tekrar.